Selam arkadaşlar. Adil Geziyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere önemli bir videoyla sesleniyorum. Bugün yine şöyle güzel bir gün, çok fazla sıcak ve güneş olmayan bir gün. Jomtien Beach'teyim. Burası biraz sakin olduğu için burada video yapmam daha rahat oluyor. Şimdi Tayland'a gelen arkadaşlar için çok ama çok önemli bilgiler var. Gerçi bazı videolarımda da veriyorum ama şimdi bunun hepsini bir videoda toplayayım. Son gelişmeleri, neler yapıp neler yapamayacağınızı, ya daha doğrusu nasıl gelip de şöyle güzel bir gönlünüze göre bir e, tatil geçirirsiniz onu anlatacağım. Önce tabii Tayland'a gelmek için pasaportunuz lazım, uçak bileti lazım. E, bu fiyatlar biliyorsunuz, uçak bileti fiyatları şirketine göre değişiyor. Onu internetten araştırın. E, Bangkok'a geldiğinizde genellikle arkadaşlar Pattaya'ya geldiği için Bangkok'tan, havaalanından Pattaya'ya gelmek için iki alternatif var. Ya taksi, taksiye bineceksiniz ki orada zaten çıkışta taksiler var. Genellikle bin bin beş yüz baht civarında bir para tutuyor. Veya benim gibi orada bir otobüs var. Otobüse bineceksiniz. Otobüste yüz kırk, yüz kırk üç baht. Yalnız tabii ki taksi biraz daha hızlı geliyor. Otobüs biraz daha yavaş. Sadece fark bu ama o kadar e, parayı vermeyi de değmez. Şimdi e, en çok yani çok çok önemli bir şeyi e, size bildireyim. Tayland'a geldiğinizde gerek Pattaya veya gerek Tayland'da kesinlikle ama kesinlikle polislik olmayın. Yani polisle bir işiniz olmasın. Bu son zamanlarda e, olaylar çoğaldı. Bilhassa yabancılar ki bizim Türkler bayağı çoğalmaya başladı. Yani şöyle söyleyeyim. Yani polisle muhatap olmayın. Yani burada aynı Türkiye'deki yaptığımız gibi niye yan baktın, niye ıslık çaldın gibisinden böyle her vara yoğa kavga yapmayın. Çünkü sizi alırlar o Walking Street'in girişinde, zaten buraya gelen arkadaşlar bilir. Sizi oraya oturturlar, o milletin gözünün önüne ters kelepçeye vururlar veya böyle kelepçe, milletin gözünün içine baka baka sizi orada saatlerce oturturlar arkadaşlar. Yani ibret olsun diye sadece Türkleri değil, diğer olay olanları da oturturlar ve gelen giden orada biliyorsunuz İstiklal Caddesi gibidir. Sizin resminizi çeker, videonuzu çekerler, anında sosyal medyaya koyuyorlar. Yani rezil ediyorlar insanı. Onun için gelin güzel güzel rahat rahat tatilinizi yapın ama polislik olmamaya çalışın. Eğer bir probleminiz, sıkıntınız olursa zaten Walking Street hemen girişte e, yabancılar polisi var. Immigration polis diyoruz. Gidin onlara gidin, e, işinizi halledin. Yani en önemlisi orada halledebilirseniz e, diğer e, büyük polis merkezine gitmezsiniz. Büyük merkeze gittiğinizde sıkıntı yaşarsınız. O yüzden gelin güzel güzel rahat rahat tatilinizi yapın. Yani benden size bir abi tavsiyesi.
Dediğim gibi arkadaşlar, burada bir de genellikle arkadaşlar hep vizeyle ilgili soru soruyorlar. Tayland'da bir aylığına vize yok arkadaşlar. Yani bir ay vizesiz geliyorsunuz. İsterseniz de bir ay daha burada uzatabiliyorsunuz. Ha, bazı arkadaşlar diyor üç dört gün bekledim. Bazıları diyor beş altı gün bekledim. E, genelde sabah gittiğinizde akşam en geç, yani öğleden sonra alıyorsunuz ama işte burada biliyorsunuz bürokrasi bizim eski Türkiye'nin bürokrasi olduğu gibi bugün git yarın gel de oldu. Çünkü biraz da kalabalık. Yani şunu da yani itiraf edeyim ki yani bir Fransız, bir Alman, bir İngiliz pasaportuna bakış açılarıyla Türk pasaportuna bakış açıları çok değişik arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O da bu son zamanlarda Türklerin burada biraz itibar kaybetmesinden dolayı yani eskisi gibi pek bir tolerans tanımıyorlar. Onu da söyleyeyim. Vize ve konaklama konusunda zaten YouTube kanalımda var. Gerek vize konusunda, gerek nerede ve nasıl daha ucuza konaklarım gibisinden öyle bir video var. Yani şimdi uzun uzun anlatmanın bir e, manası yok. Çünkü orada her şeyi e, anlatıyorum. Yalnız şöyle, bazı arkadaşlar dönüş bileti almasam olur mu diyorlar. Şimdi bu şirket şirket değişiyor arkadaşlar. Bazı arkadaşlar var sadece geliş alıyor, sıkıntı olmuyor. Bazıları da genellikle burada değil. Yani Tayland'a girdiğinizde size sormazlar dönüş biletiniz var mı? O sadece bizim Türkiye'de check-in yaparken. Yani bu olay sadece Türkiye'de var arkadaşlar. O Türkiye'deki check-in yapan e, memurun inisiyatifine kalmış, çoğu gıcıklığına yapıyor ki ben tartıştım zaten. Benim Tayland vizem var Adil Bey, sizi uçuramıyoruz. Niye uçuramıyorsunuz? Yok efendim dönüş biletiniz yok. Sizi ne ilgilendirir ki dedim, ben zaten orada yaşıyorum. Yani e, onun için e, bu problemler genellikle e, Türkiye'de şekilde yapıyor. Onu bir öğrenin, şirketleri de öğrenin. Ha, mecbur değil ama bazı şirketler istiyor. Bunu da bilmiş olayım. Şimdi buraya geldiğinizde genellikle Pattaya'ya gelen arkadaşlarımız, yani bunu tabii ki açık ve net belli ki herkes eğlence için geliyor. Çünkü Pattaya dünyanın eğlence merkezi. E, tabii Pattaya'da da Pattaya demek eğlence demek, eğlence demek karı kız demek. Burada dikkatli olmanız gerek bir şey var ki bu kızlar konusunda. Pattaya eski Pattaya değil, kızlar da eski kızlar değil. Bu ekonomik krizden dolayı çoğu şeyler değiştiği gibi tabii ki kızlar da değişiyor. Yani bu da doğanın tabiatı mı diyeyim, ne diyeyim. Şimdi bu kızlar hakkında size birkaç farklı farklı bilgiler vereyim.
Pattaya gelen kızlar hiç kimsenin kaşına gözüne meraklı değil. Sen yirmi yaşındaymışsın, yakışıklıymışsın, paran yoksa hiçbir şey değilsin. yetmiş yaşında ol, cebinde paran varsa seksi erkeksin. Bu böyledir arkadaşlar. Yani burası Pattaya demek eşittir para demek. Onun için buraya geldiğinizde yok o kız bana aşık, yok beni seviyor. Paranız kadar severler sizi. Paranız varsa severler. Paranız yoksa ertesi günde parası olan birisini severler. Burada kızlara bir abi tavsiyesi, borç vermeyin. Verirseniz de benim gibi elli baht, yüz baht, yani öyle her, her rastgele değil, tanıdığın kızlara. iki yüz batın üzerinde vermeyin çünkü o parayı alamazsınız. E bazı arkadaşlar yok işte ben on bin baht yardım ettim, yok yirmi bin ya bin baht yardım ettim, paramı alamıyorum. Alamazsınız arkadaşlar. Çünkü kızlar kendi aralarında aa niye veriyorsun, yabancının çok parası var diyorlar. Yabancıdan aldıkları parayı vermiyorlar. Bunu da söyleyeyim. İkinci bir şey, kıskançlık yapmayın arkadaşlar. Bakın Türk erkekleri genellikle en büyük problemi bundan yaşıyor. Bir gün bir kızla beraber oluyor, sanki nikahlı karısı. Birisi baktığı zaman niye ben kızıma bakıyorsun, niye benim sevgilime bakıyorsun? O senin kızın, o senin sevgilin, o senin karın değil arkadaşlar. Parayı verdiğiniz sürece o kız sizinle kalır, siz gittikten sonra başka birisiyle kalır. Ve böyle kıskançlık yapıp kavga eden bir sürü e, Türk gençleriyle tanıştım. Ha, nikahınızı alıyorsanız o farklı bir konu ama buraya gelip de yani şöyle söyleyeyim, Türk tabiriyle elin orospusu için başınızı belaya sokmayın. Çünkü e, bu kızlar size paranız varsa severler. O yüzden e, bu problemlere pek girmeyin. İkinci bir şey de kız derken ladyboylara dikkat edin. Ladyboylara dikkat edin derken de bunlar zararsızlardır. Siz ladyboylarla yani travestilerle muhatap olmazsanız onlar sizle zaten muhatap olmaz. Onların işi zaten belli. Size bir zarar verecekleri hali yok. Ancak kendine zarar verdirirler. O da para karşılığında. Onun için yani pek onlara şey yapmayın. Bir de ladyboylarla sakın ama sakın atışıp kavgaya girmeyin. Çünkü sonuçta ne kadar yani kız görünümlü olsalar da hepsi birer erkek ve erkek kuvveti var. İşin garip tarafı eğer bir bir ladyboy bir erkekle e, tartışırsa veya kavga ederse inanın etrafında hemen on beş yirmi tane kız oluyorlar. O ayakkabının topuklarıyla var ya, o sivri topuklarıyla kafa göz giriyorlar. Bir İngiliz'in birisini komalık ettiler. Onun için yani pek muhatap olmayın. İyi insanlardır. Sohbet edin, konuşun, konuşurlar. Onda hiçbir problem yok. Ama e, problem e, yaşamamaya çalışın onlarla. E, bir de kız nerede ayarlarım? Arkadaşlar, Tayland'ın diğer bir şehirlerinde hiçbir yerde ayarlayamazsınız. Ama Pattaya'da her yerde ayarlarsınız. Caddede yürürken hoşunuza giden bir kız varsa gidin konuşun.
Bir şeyler içmeye davet edin, yemeğe davet edin. yüzde doksan dokuz gelirler eğer evli değillerse veya bir arkadaşları, eşi falan yoksa kesinlikle gelirler. Çünkü Pattaya'ya gelen kızlar onun için geliyor. Yani onu söyleyeyim. Örneğin eczanede çalışan birisi hoşunuza gitti, konuşun. Hastanede çalışan birisi, mağazada çalışan biri, bankada çalışan biri, resepsiyonda çalışan biri, sohbet edebilirsiniz Pattaya'da. Bir böyle var. İkinci bir şey, Pattaya'ya gelenler bilir. Beach Road dediğimiz yer, Coconut Bar derler genellikle oraya. Orada zaten kızlar var. Orada akşamları, gündüz de var, akşamları biraz daha kalabalık. O cadde üzerinde yüzlerce kız var. İster e, kısa olarak, ister şey olarak. Adam da öyle durdu ki yerine. Yani orada rahatlıkla o kızlarla arkadaşlık yapabilirsiniz ve ayarlayabilirsiniz. Bu bir. Orada şey e, alıp direkt gidiyorsunuz. Yalnız şunu söyleyeyim. Kızlara gittiğinizde kesinlikle ama kesinlikle kesinlikle ama kesinlikle kızların evine gitmemeye çalışın. Yani kendi otelinize götürün, kaldığınız yere gidin. Ama kesinlikle kızların olduğu yere gitmemeye çalışın. Vay, adam bile bile arkaya geliyor arkadaşlar. Ee, onun için e, yani problem yaşarsınız. Çünkü bazı kızların evine gittiğinizde sıkıntı yaşarsınız. O yüzden yani e, onların evine değil de siz e, kendi odanıza gidin. Ya şu adam görüntü öyle bir bozuyor ki şuna bak ya. Ya bile bile geliyor yani. Neyse. Ee, e, diğer bir e, yerler diskolar arkadaşlar. E, diskolara gittiğiniz zaman diskolarda bir problem olmuyor. Yani diskolarda aldığınız zaman e, parasını verirsiniz, anlaşırsınız, gidersiniz. Onun için hiçbir sıkıntı yok. E, barlarda dikkat etmeniz gerek. Bira barlarında. Çünkü bira barlarındaki kızlar e, o bara da para ödemek zorundasınız. Yani bar fine diyorlar. Yani o bara da e, para ödüyorsunuz. Bir de kızı ayrı ödüyorsunuz. Bir de barlarda, yani o bira barlarında dikkat edeceğiniz yer, orada bir çan vardır böyle. O çanı çalmayın. O çanı çaldığınız zaman oradaki çalışanların hepsine içki ısmarlıyorsunuz. E, böyle de bir şey var. İkinci bir şeylerde gogo barlar var. Gogo barlar biraz kazıktır arkadaşlar. Yani gogo bara girdiğinizde kız yanınıza gelir, çırılçıplak yanınıza girer, oturur. Yani sizin kucağınıza da oturur çırılçıplak. Ona bir şey ısmarlasınız. Yalnız e, ısmarlamanın dozunu fazla kaçırmayın çünkü çok para ödersiniz. E, onu, onu söyleyeyim yani oralara biraz kazıktır. Bir de gogobardan kız çıkarmak çok pahalı. Çünkü en az bazı gogobarlar bin beş yüz iki bin bar sadece kendilerine istiyorlar. Ayrı gogobardaki kızlar da üç dört bin baht istiyorlar. Yani oralar biraz kazık. En mantıklısı e, diskoteklere falan gidin. Oralarda kızları ayarlayın. Daha iyi.
Veya dediğim gibi eğer çok ucuz olsun diyorsanız e, o Beach Road yol, yol kenarında oradaki e, kızlardan da alabilirsiniz. Yani çünkü e, yani Pattaya'da kız problemi yok. E, arkadaşlar abi işte ben dil bilmiyorum, kız nasıl ayarlayabilirim? Dil problem değil arkadaşlar. Telefonunuza şey indirin. E, bu çeviri var ya, çeviri. Yani gerek Türkçe, İngilizce veya Türkçe, Taylandca çeviri indirin. E, direkt e, o çeviride konuşabilirsiniz. Çünkü sonuçta burada herkes İngilizce bilmiyor ki. Yani o yüzden e, çeviriyle e, şey yapabiliyorlar. Şimdi e, vize uzatmayı söylemiştim zaten, geldiğinizde bir ayda burada izzet. E, şimdi bir de şu var arkadaşlar. Eğer bir şirketle vize uzattıracaksanız, herhangi bir vize olsun. Yok benim tanıdığım birisi var. Sana vize alır. Böylelere fazla itibar etmeyin. Çünkü benim videomda iki hafta önce koyduğum bir video var arkadaş. O da bir öğrenci vizesi falan almak istiyordu. Burada tanıdığı bir Türk demiş, tanıdığım birisi var, o sana alsın falan. Yani parası gittiği gibi pasaportu da kayboldu. Yani yüz yüz yirmi kişinin pasaportunu ve parası kayboldu. Ne kadar mahkemelik olsan, polise gitsen de yani polis bir şey yapmaz arkadaş. Çünkü sonuçta ya sonuçta Taylandlı, yani ne yapabilirsiniz ki? Değil mi? Yani o yüzden e, yani dikkat edin bu konuya. Şu ya şu adam var ya arkadaş. Yani demek istediğim, eğer vize alacaksanız kesinlikle ama kesinlikle şirket olsun ve şirketten de içeri büroya gidin. Bakın büronun içerisine girin. Yani dışarıdan ben şirkette çalışıyorum diye birisine asla para vermeyin. Asla vermeyin. Büronun içerisine girin. Tüm detayları öğrenin ve parayı verdiğinizde dahil oranın mühürlü, imzalı kağıdını alın. Şu açıyı biraz daha değiştireyim. Bir tane ihtiyar var, görüntü, görüntüye çıkmak için durmadan arkada dolanıyorum. Yani kesinlikle ama kesinlikle, çünkü arkadaş da öyle işte benim tanıdığım birisi var falan demişler. Tamam, para sonuçta bir yere gelir de pasaportu almak için arkadaş iki hafta uğraştı. Bangkok'a git, konsolosluğa uğraş, polise git, nasıl oldu, nerede kayboldu. Yani büyük e, sıkıntı yaşarsınız. Mesela burada bir daire almak istiyorsunuz, bir ev almak istiyorsunuz veya iş yeri açmak istiyorsunuz. Aynı mantıkta. Kesinlikle bir emlakçıya ve avukat. Bakın bir emlakçı ve avukata kesinlikle gidin. Yani dışarıdan bir arkadaş ilgilenir, şu falan, ona itibar etmeyin. Paranızı kaybedersiniz. Çünkü altmış beş bin euro kaybedenler, iki yüz yirmi bin dolar kaybedenler, seksen bir dolar kaybedenler. Yani <clears throat> o kadar var, o kadar var ki dolandırılanlar. O yüzden diyorum, eğer böyle bir iş yapacaksanız kesinlikle ama kesinlikle emlakçı ve bir avukata gidin. Verin paranızı ama en azından işiniz garanti olur ve diğerlerine öyle pek itibar etmeyin. Her zaman diyorum emlakçılar arkadaşlar. Evet, şimdi E, kızlar, bazı kızlar genellikle ben sizden tamam e, içerler size, eğlenirler. Müşteri yoksa size gitmek için aa ben para almıyorum beraber gidelim derler. Ama size e, çoğu problem yaşatır, isterler. E, bazı arkadaşlar da yok ben beş kuruş para vermedim devamlı bedava geliyor diyenlere asla itibar etmeyin. O verecekleri paranın on katını ondan çıkarıyorlar. Ya iPhone aldırıyor ya, ya kaliteli elbise bir şeyler aldırıyorlar. E, geçen arkadaşlar da abi dedi bir haftadır beraberiz benden beş kuruş para almadı dedi. Ama kıza iPhone on beş almış. <laughs> bin yedi yüz bin sekiz yüz dolar. Sen o bin yedi yüz bin sekiz yüz dolara bir aylık tatil yaparsın. Bir ayda her gece de kız alırsın. Yani demek istediğim bunlara itibar etmeyin arkadaşlar. Ee, bir de e, e, hastalık konusunda kızlarda hastalık var mı? Ben rastlamadım arkadaşlar. Yani burada normal iş yapan e, temiz kızlar kendi kontrolünü zaten yapar. Çünkü onlar da nasıl ki sizin sağlığınız önemliyse e, buradaki kızların sağlığı da önemli. Ha, o Beach Road'da yani Coconut Bar dediğimiz yerdeki kızların çoğu kontrol olmaz. Çünkü çoğu orada yatar. Yani çoğunun evi yok. Yani ev veya oda kiralamazlar para vermemek için. Çoğu caddelerde veya kaldırımlarda yatarlar. Onların fazla bir kontrolü yok. Yani biraz onlara dikkat ederseniz iyi olur. Ee, eğer isterseniz de bir aylığına geleceğiniz süre için bir sağlık sigortası da yaptırabilirsin ama yani ben öyle bir hastalığa rastlamadım. Yani kızlardan hastalık kaptım. Bazı arkadaşlar YouTube kanalımda yazıyor işte abi aldığım kızda hastalık varmış, mikrop kaptım falan, öyle şeyler oluyor. Ama yine de bizim Türk erkekleri biraz kondom kullanmayı sevmediği için kondomsuz yapıyorlar. Ondan genellikle kondom kullanan arkadaşlar. Size bir abi tavsiyesi. <laughs> Yani bir de satıcılara dikkat edin. Bakın burada ot ot içmesi serbest ve her köşede ot satarlar. Yalnız ticaretini yapamazsınız. Ve böyle yakalananlar çok. Polis bazı anlarda kontrol yapabiliyor. İste, isten, yani istemediğiniz bir anda kontrol olabilirler. Yani içebilirsiniz, alır belli bir şey ama yani çok bunun ticaretini yaparsanız başınız çok belaya girer. Buranın mapushaneleri bizim aynı elli altmışlı yılların mapushanesine benzer. Eğer bir de yabancıysanız hiç affetmezler, ona göre çok dikkat edin. Alın için bir problem olmuyor ama ticaretini yapmamaya çalışın. Bir abi tavsiyesi. Ee, dediğim gibi eğer başınıza bir iş gelirse kesinlikle Walking Street'te imigrasyon polisine gidin. İş yeri açmak, dediğim gibi iş yeri açmak için kesinlikle bir avukatla danışın arkadaş. Yani burada yani Türklerin veya benim gibi veya sıradan birisinin yapacağı bir iş değil. İşinizi garantiye alın ve e, avukata gidin. Yani kesinlikle, yani çünkü sonuçta Taylandca falan yapılacağı için Taylandca ve İngilizce iyi bir avukat falan, yani işinizi garantiye alın.
Bir de iş yeri açmak için arkadaşlar, yani açacaksanız da biraz büyük oynayın. Bazı görürüm arkadaşlar küçük küçük iş yerler açmışlar. Öyleler iş yapmıyorlar yani. Çoğu birkaç ay sonra geri kapatanlar da var. Büyük oynayın ama şöyle söyleyeyim. Eğer tanıdığınız birileri varsa şöyle iki üç kişi ortak olun. Beraber açın. Yani az bir parayla girip de o parayı da kaybetmeyin. Mesela Walking Street'te yeni açan iki Türk restoran gördüm. Yani böyle yerler açarsanız kazanırsınız. Yani ortak olun. Yani bir, iki, üç kişi beraber açın. Ama dediğim gibi ajans ve avukattan geçin. Yani problem yaşamayın. Tayland'da yaşamak. Arkadaşlar Tayland'da yaşamak o kadar basit değil. Bakın onu söyleyeyim. Bilhassa Pattaya'da. Yani şöyle gerçekten bir şeyi kıyaslayacak olursak bizim Türkiye ile hemen hemen aynı aynı şartlarda Pattaya. Çünkü burası yirmi dört saat açık olan bir yer arkadaşlar. Yani yirmi dört saat açık olan bir yer, ister istemez çıkıyorsunuz ve her çıktığınızda e, para harcıyorsunuz. Onun için Pattaya yani öyle işte milletin dediği gibi ucuz değil. Ha, tatil için bir hafta iki hafta tatile gelmişsin, onda bir sıkıntı yok. E, o ucuz. Ama yani öyle herkesin dediği gibi yani öyle çok çok da ucuz değil yani, onu söyleyeyim yani. Ama sonuçta tabii tatil için ucuz. Şimdi şöyle, eğer benim gibi Tayland yemekleri falan severseniz, Tayland yemeklerini severseniz ucuz. Ama yok ben devamlı Türk yerlerinde, Türk restoranlarında yemek istiyorum derseniz e, vallahi çok e, para ödersiniz. Türkiye'den biraz daha fazla ödersiniz, onu da söyleyeyim. O adam gıcıklığına durmadan kameranın arasına geçiyor. Ben de durmadan e, pozisyon değiştiririm, kusura bakmayın. Bak, bak görüyorsunuz değil mi? Ben şey yaptıkça durmadan şeyin önüne geliyor. Ya şimdi ben bu adamı bir döveceğim. Diyorum ya kavga etmeyin diye, bak bana kavga ettirecek bu. İhtiyarlar genellikle ölüyor, öyle oluyor arkadaşlar. Yani bir uyladılar mıydı, uyluyorlar. Ee, bir de e, Rus zaten ki hiç sevmem Rus erkeklerini. Yani hepsi birbirinden beter. Ha, kadınları güzel, kadınları severim de. <laughs> Yani kadınları severim ama Rus erkeklerini asla sevmem. Çok barbarlar yani, o kadar kabalar ki inanın. Bir de bakıyor ha vallahi. Ee, neyse. Yani şöyle arkadaşlar, eğer paranız varsa e, Tayland'da, Pattaya'da yaşamak güzel. Para olmadı mı da zor. Bazı arkadaşlar diyor ne kadar para lazım da, şimdi bu size bağlı arkadaşlar, dediğim gibi. Bir Türk e, restoranta gidersiniz, dersiniz bir oturuşta sekiz yüz bin baht verirsiniz. Benim gibi bir Tayland yerine gidersiniz veya yemeğinizi kendi evinizde kendiniz yaparsınız.
yüz elli iki yüz bata mal edersiniz veya daha ucuza. Yani o sizin yaşam şartınıza bağlı. E, tabii ben her akşam e, disco bara gideyim, her akşam bir kız alayım derseniz e, yani <laughs> yani iki bin üç bin doları gözden çıkaracaksınız çünkü öyle kolay değil. Yani Pattaya herkesin dediği gibi ucuz değil arkadaşlar. Yaşam burada öyle o kadar ucuz değil, onu söyleyeyim yani. Çoğu böyle anlatıyor işte, yok efendim on dolara lüks hayat, yok günlük on beş dolara lüks hayat. Ya sen onu geç. Günlük on dolar, on dolara nerede on dolar ne dediğin üç yüz otuz baht yapar ya, gözünü seveyim yani. Yani üç yüz elli baht yapar. üç yüz elli baht nerede lüks yaşam var? O üç yüz elli baht belki bir, bir günlük yiyeceği, şey bir öğün yiyeceğin. Yok arkadaşlar öyle dedi, e, o YouTube YouTube'da öyle anlatılan gibi değil. Öyle e, Pattaya ucuz değil, onu söyleyeyim yani. E, çok arkadaşlar öyle gelip de burada bir hafta sonra parası bitip e, sahil kenarlarında boş boş oturanları çok görüyorum. Bak yapmayın öyle. Her şeye inanmayın. Bir de burada yaşayıp yerleşecek arkadaşlara her zaman diyorum. Bakın arkadaşlar bunu üstüne basa basa söylüyorum. Pattaya bir Tayland değil. Bakın Pattaya asla bir Tayland değil. Burası farklı bir yer. Eğer Pattaya'ya yerleşmek ve burada yaşamak istiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle bir ay, iki ay gelin, üç ay gelin, burada yaşayın. Bir ev tutun, alışverişinizi yapın. En azından bir e, fikir sahibi olun. Yani direkt Türkiye'de neyiniz var, neyiniz yoksa satıp buraya gelip ortada kalırsınız ki tanıdığım çok öyle arkadaşlar var. Önce gelin iki üç ay burada kalın. Alışverişinizi yapın, mağazaya gidin. Yani nasıl bir şartlarda yaşayabiliyorsunuz ona göre zaten iki üç ay içerisinde öğrenirsiniz. O yüzden her şeyinizi satıp hepsini birden kaybetmeyin. Size bir abi tavsiyesi. Dediğim gibi masraflar e, size ayrı. Çünkü şöyle arkadaşlar, tatile gelmek ayrı, burada yaşamak ayrı. Tatile gelirken cebine parayı koyuyorsun. Bir haftada bin beş yüz iki bin doları bitirip gidiyorsun. Bu tatil normal. Ama sen tatilde yaşadığın gibi burada yaşarsan e, e, o zaman e, olmaz. Yani eğer ben tatil bir haftalık tatilde harcadığım parayı burada bir e, yani yaşam yaşarken harcamış olsam Koç ailesinin veya Sabancı ailesinin bir mensubu olmam gerekiyor. Yoksa öyle kolay değil yani, onu da söyleyeyim arkadaşlar. <laughs> Kredi kartı, kredi kartıyla burada para çekiliyor arkadaşlar. Herhangi bir kredi kartınız varsa Mastercard veya Visa kart, buradaki A T M'lerden çekebiliyorsunuz. Her çekmenizde iki yüz yirmi watt e, para kesiliyor. E, böcekler hakkında soru soruyor. Sonuçta böcek her yerde var arkadaşlar. Yani burada böcek olmayan bir otel veya şey bulamazsınız. Yani her şey var. Yani otele, benim evde de bazen çıkıyor. Ha, benim evimde normalde yok, dışarıdan kapının arasından giriyor veya evi ilaçladıkları bir yerden gelenler var. Ama yani böcek olmayan yer yoktur. Yani bilhassa Tayland gibi bir yerde yok diyen yalan söyler. O yüzden önleminizi alacaksınız. Arkadaşlar anlatacaklarım çok şey var. Ama yani genellikle işte bu Nelere dikkat etmeniz ve ne yapmamız gerektiğini böyle kısa bir anlatayım dedim. E, videoyu da pek fazla tutmak istemiyorum. Onun için dediğim gibi dikkat edin. Bakın arkadaşlar, Tayland dünyanın en güvenilir ülkelerinden birisi. Bu hiç tartışılmaz. Bakın, dünyanın en güvenilir ülkelerinden bir yer. Ben on bir yıldayım. Hiçbir problem yaşamadım. Eğer siz e, problem e, yaşamak istemiyorsanız yaşamasın. Ama yok, e, siz e, problem ararsanız e, bulursunuz. Yani e, onda bir problem yok. Her yerde bulursunuz ama Tayland ve Tayland halkı mükemmel bir halk. Ha, Pattaya'daki halk biraz daha Avrupalaşmış ama Tayland'ın diye iç kesimlerine girdiğinizde daha mükemmel bir halk. Onu da rahatlıkla söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, pek fazla uzatmayayım. Bugünlük de bu kadar. Zaten her iki pazarda bir, her iki pazarda bir e, Türkiye saatiyle öğlen saat birde canlı yayın yapıyorum. Bazı sorularınız olursa orada sorabilirsiniz, cevaplıyorum. Bu videoyu da ben burada böyle bitireyim. Evet arkadaşlar, işte Tayland, Pattaya böyle. Dediğim gibi gelin güzel güzel, rahat rahat tatilinizi yapın. Burada size sen niye bu kızla çıktın, niye bu kızla eğleniyorsun, niye bu kızla dans ediyorsun, niye bu kızla geziyorsun, hiç kimse size bir soru sormaz. O yüzden gelin güzel güzel tatilinizi yapın, memleketinize gidin. Evet, daha güzel, daha farklı, daha ilginç, daha enteresan, daha adrenalinli videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.